Selim merhaba.
Merhaba.
Maya merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Çocuklar, Land Rover'ın Türkiye distribütörü Borusan Otomotiv bize bir şey gönderdi, bayram hediyesi. Bugün 22 Mayıs Cuma. Hemen pazar günü zaten Ramazan bayramının birinci günü ve biz evde kalacağız mecburen. Sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Ne yapacağız? İşte bunu yapacağız. Yeni Land Rover Defender. Selim çok seversin.
Aha.
Bağımsız süspansiyonu var. Diferansiyeli var, hem de 3 tane. 4x4 her türlü arazide gidiyor. Bunu yapacağız. Devasa bir Lego Mayacığım.
4x4.
Kaç gün sürecek bilmiyoruz ama bunu şimdi kutu açılışını yapacağız ve yapmaya başlayacağız. Yapmaya başlamadan önce ben birkaç bilgi vermek istiyorum. Söyle Selimciğim.
Biliyor musun burada çeki kancası bile var ya.
O da var. Birebir yapmışlar. Motoru, şanzımanı, her şeyi var Selim.
Uzatabiliyor musun bu kancayı acaba?
Bilmiyorum, onu yaptıktan sonra görürüz. Efendim Mayacığım.
Ama ben de tam şunu söyleyecektim.
Evet, değil mi? Orada kancası bile var.
Demek aynı şeyi düşündük.
Evet. Bu çelik halat takılıyor buna Maya. Eğer bir yerde kalırsan mesela şu kancayı gidiyorsun bir ağaca bağlıyorsun. Ondan sonra o kendi kendine çekiyor, seni oradan kurtarıyor. Ya da 4x4 arazi kullanımında kalmış bir araç olursa ona yardım ediyorsun, onu çekebiliyorsun.
Aha.
Şimdi önce bir şey okuyacağım çünkü bize bir mektup gelmiş. O mektup hakkında bir bilgi vereceğim.
Tamam.
Çocuklar, burada gerçeği ve bizim yapacağımız Legosu var. Birebir yapmışlar, muhteşem. Şimdi zaten kutuyu açınca göreceğiz parçaları. Burada Borusan Otomotiv İcra Kurulu Başkanı sevgili Sayın Hakan Tiftik imzalı ve tabii ki Cem Uluğtekin Borusan Otomotiv Jaguar Land Rover Genel Müdürü'nden imzalı bir mektup var. Çok teşekkürler. Güzel bir bayram hediyesi oldu bizim için. Lego Teknik tarafından Land Rover işbirliğiyle hayata geçirilmiş bu model araç ve tüm detaylarını taşıyor. Demin dediğim gibi 3 diferansiyelli 4 çeker sürüş sistemi, her iki aksta bulunan bağımsız süspansiyon ve vinç sistemi, az önce bahsettik gibi pek çok özelliğe sahip bu model aracın arka koltuklarını katlayarak 4 ileri sıralı şanzımanını görebilirsiniz. Kaputu kaldırdığınızda ise 6 silindirli motoru tüm detaylarıyla keşfedebilirsiniz diyorlar. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Kutuyu açıyoruz.
Tamam. Çok mutluyum ya.
Güzel bir bayram hediyesi oldu değil mi?
Hı.
Şimdiden bütün izleyicilerimizin, tabii bu videoyu belki bayram sırasında belki sonrasında yayınlamış oluruz. Bilemiyorum kaç günde bitireceğimizi. Herkese iyi bayramlar.
Evet.
Evet çocuklar, kutuyu açalım.
Tamam.
Aa, bayağı da ağır bir şey ha.
Hı.
Boyutları da burada yazıyor. 42.8 santimetre uzunluğunda, bittikten sonra 22.7 santimetre yüksekliğinde bir araç olacak. Bayağı büyük. Efendim canım.
Bir de bunu bilmediğimiz için önüne bakacağız.
Her yerine bakarız Mayacığım. Her yerine.
Niye önce bir yapalım?
Önce kutuyu açalım.
Ama bayağı gün gelecek.
Evet bakalım. İlk işimiz kutuyu açmak olacak. Kutuyu şöyle açtım. Bakalım içinden neler çıkıyor. Parçalar parçalar. Oo. Şimdi bunun yapma kılavuzu var. Oo, lastikler çıktı. Çok güzel lastikler çıktı.
Koca lastik. Çok büyük.
Çok fazla parça var. Çocuklar dikkat etmemiz gereken şey, bu masayı burada günlerce bitirene kadar tutacağız. Kameranın önüne geçmeselim.
Tamam.
Kamera çekiyor. Bunu parçaları hiç kaybetmeyeceğiz çocuklar, tamam mı?
Tamam.
Kaybetmek yok.
Dur, şurada bir tane daha kutu var.
Bakalım neymiş? Bir kutu daha çıktı. O parçalar da çıktı. Onları da buraya koy.
İçinde başka bir şey yok.
Tamam, sandalyene oturabilirsin Selim.
Tamam.
Bunda neler varmış? Bunda da bir şeyler var. Vay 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 vay. Bu arada çocuklar, Selim'cim otur, kamera seni çekemiyor çünkü.
Sakın birazcık daha Lego almasın.
İlk defa bu kadar büyük bir Lego yapacağım. İnşallah kusursuz bir şekilde yaparız. Vay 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 çocuklar, o kadar detaylı, o kadar detaylı ki bunlar burada dursun.
Ben de çıkartacağım.
Burada dursun çünkü belki bunları ayrı yapacağız, diğerlerini ayrı yapacağız. Sırayla Selim.
Aha, tamam.
Sırayla.
Lastik sivrisine bakın.
Oo, 4 tane lastiğimiz.
Yo, 4 tane değil. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 4, 5. Ha bir de arkasına da lastik takılıyor bunun galiba. Şurada fotoğrafa bak. Yedek lastik.
Ha, evet.
Değil mi? Yedek lastik arkada duruyor. Çocuklar bakar mısınız?
Bunları yapınca.
Stickerlar çıktı. Bakın. Şöyle de göstereyim kameraya. Stickerlar. Bunları da yapıştıracağız aracın çeşitli yerlerine. Bu en son araç bittikten sonra kullanılacak. Bakar mısınız bu kadar kalın? Kaç sayfa? 494 sayfalık bir yapım kılavuzu çıktı. Birinci sayfasından başlayacağız. Nasıl yapılıyor diye tek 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 yapacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Biz yapmaya başlıyoruz. Etap etap yapılış sırasında size bilgi veririz. Tabii ki kaç gün sürecek, kaç saat sürecek toplam bilemiyoruz. Evet, başarılar çocuklar.
Aha, bye bye.
Başlıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakal.
Çocuklar dün gece 2.30'a kadar çalıştım. Toplam 5,5 saatte şu birinci bölümü bitirdim. Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Birinci bölüm bitti. Çok uğraştırdı ama. Maya ne diyorsun?
Güzel.
Hızlandırılmış görüntü olarak izleyicilerimize bunu yaparken siz de benim yanıma gidiyorsunuz, geliyorsunuz. O görüntüleri verdim bu videoda. Çok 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 teşekkürler. Küçücük parçaları ben bulamıyorum. Bana buluyorsunuz, veriyorsunuz. Öyle yardım ediyorsunuz. Bakın 4 aşamadan oluşuyor. Birinci aşama bitti. Bugün 2'ye devam edeceğim. 3 ve 4. aşamada böyle olacak. Bu arada şuraya kadar geldim. Şu an 2'ye başlayacağım işte. 82. sayfaya kadar gelmişim. Selim bittiğinde 3 kilo 410 gram olacak. Bayağı ağır bir araba olacak. 2573 parçadan oluşuyor. Plastik Lego parçaları bunlar ve Lego Technic 42.110 diye geçiyor. Fiyatı ise 1700 lira. Şimdi ben
10 tane Rock Crawler.
evet, Rock Crawler'ı 179 liraya almıştık.
Yani 10 tane.
Evet, yaklaşık 10 tane <laughs> uzaktan kumandalı araba alabiliyorsun. Bayağı değerli bir hediye göndermişler bize. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Yani 10 tane bundan.
Evet.
10 tane bundan.
Evet. Aynen öyle. Şimdi ben ikinci bölüme devam edeceğim. Ve bundan sonra her aşama bittiğinde göstereceğiz izleyicilerimize. Bakalım toplam kaç günde bitireceğiz. Evet, ikinci bölümde de bayağı yol aldık. Tabii ki yardımcılarıma tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bakın ne kadar güzel ayırdılar Selim ve Maya. Çok teşekkürler çocuklar. Bu şekilde düzgün olunca aradığınız malzemeyi çok rahat buluyorsunuz.
Aha, bak mesela bunlardan çok az bulunur.
Evet.
Mesela bunlardan da bunlardan da.
Ve bunlardan.
Tertip, düzen. Evet. İhtiyacım olduğu an siz böyle güzel grupladığınız için çok rahat buluyorum parçaları. Bir de şöyle masadan düşmesin diye leğen gibi bir şey kullanıyoruz. Önemli anlardan biri 267. işlem, iki büyük parçayı birleştirme. Şunu dün yapmıştık. Bunu bugün yaptım. Şimdi 267. işlemde bu iki parçayı birleştireceğim. Birleştirdik. Muazzam bir şey oldu. Ama hala daha ikinci fasıldayız ve bu kadar daha malzememiz var kullanacak. Bu akşam ikinciyi, yarın üçüncü, sonraki günde dördüncüyü bitirmeye çalışacağım.
Hı.
7,5 saatlik emekle ikinci günkü çalışmam da sona erdi ve ikinci bölümü bitirdim. Kitapta biliyorsunuz kılavuzda 4 bölüm var. İkinci bölümde sona erdi. Yalnız canımı sıkan bir olay var. Bir küçücük parça eksik. O yüzden şurada bazı bölümler o parça takılamadığı için ve sonraki birkaç parça şurada bir eksiklik kaldı. Aslında buranın aynı böyle olması gerekiyordu. Şu an böyle oldu. İnşallah ileride bir aksilik çıkarmaz ama eksik parça var. Ya ben kaybettim ya kutudan çıkmadı. Bakalım. 7,5 saat sürdü. Bugün çalışmam. Dün 5,5 saat çalışmıştım. Yani toplam hepsini ölçüyorum. En son kaç saatte bitirdiğimi size söyleyeceğim. Koltuklar, kafalıkları bile oynuyor gördüğünüz gibi. Çok şık. Arkada 3 kişilik, önde 2 kişilik, toplam 5 kişilik bir araç. Yeni Land Rover Defender. Bugün 3. bölümü yapıyorum. 460. işleme geldim ve şöyle kapı çerçeveleri ve tavanın temelini yaptım. Bir de arka tampon. Bugün şimdi devam ediyorum. Bakalım daha bu kadar malzeme var. Selim, araç bayağı bir belli oldu bak.
Hı hı.
Çok güzel. Devam ediyorum.
Tamam.
Çok şükür yavaş yavaş bitiyor. 620. işleme geldim. 362. sayfaya. Gördüğünüz gibi tavan okey. Yan taraflar okey. Şurada bagaj şu şekilde açılıp kapatılabiliyor. Ve sağ kapıyı da taktım. Birazdan sol kapıyı yapacağım. Kapı da şu şekilde açılıp kapanıyor gördüğünüz gibi. Evet, çok şükür 3. aşama bitti. Bu kısa sürdü. 3 saat sürdü. Birinci aşama 5,5 saat sürmüştü. İkinci 7,5 yani 13 saat. Bu da 3 sürdü. 16 saat toplam. Şimdi 4. aşamaya geldim ve aracın artık şöyle motor kaputu, buradaki dodikler, jantlar, lastikler takılacak. Selim, bayağı bir yarıdan fazlayı geçtik.
Hı hı.
4. aşamaya da bugün başlayacağım.
Tamam.
Selim, araç bitmek üzere. Son iki lastiği göstermek için sakladım şöyle. Jantlara taktık lastikleri. Sen beni çekersen şöyle önce arka sağ, ön sağ ve ön solu takmıştım. Stepne de var arkada. Stepneyi de takmıştım. Şimdi şunu taktığımda araç bitiyor. Selim, son işlem 19 saatin sonuna geldik ve yeni Land Rover Defender bitmek üzere.
Oh.
Şu takılınca bitiyor.
Ve ha pardon, dur şöyle olacak. Evet ve bitti. Hayırlı uğurlu olsun Selim. Şimdi sen bunu al, kamerayı ben alayım.
Hı.
Birkaç bir şey anlatacağım, tamam mı?
No.
Evet, taşı kanepeye götür istersen.
Ay ağırmış.
Gel şöyle. Ben tekrar şu kılavuzu bir daha göstereyim. İnanılmaz bir tecrübeydi. 19 saat sürdü toplam. Giderek elim alıştı tabii ki. İlk aşama 4 aşamadan oluşuyor. 5,5 saat sürdü. Daha sonra bir tane 7,5 saat sürdü. İlk iki aşama 13 saat sürdü. Sonra elim hızlandı. 3. ve 4. aşamaları 3'er saatte bitirdim. Ve gördüğünüz gibi toplam 489 sayfa ve 860 işlemin olduğu bu kılavuzu alnımın teriyle kimi zaman sinirlenerek, kimi zaman yorularak bitirdim. Ama motivasyonum hep tamdı. Gördüğünüz gibi yeni nesil 2020 model Land Rover Defender. İnşallah test aracı çıkartırlar ve baba oğul testini de yaparız. Ne diyorsun?
Aha.
Çok güzel değil mi? İlk kez 1948 yılında üretildi. Efsanevi off-road aracı. Bu gördüğümüz yeni 2020 model 72 yaşında bir araç Defender. Tabii ki 4x4. 6 silindirli motoru var bak. Bunları bile düşünmüşler.
Hı hı.
Gördün mü? Şurada da çanta açılıyor.
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle canım.
Lastiği dönmüyor.
Dönmüyor mu? Öyle mi yapmışlar? Ha evet, böyle yapmışlar.
Aa.
O senin için bir hayal kırıklığı oldu o zaman, değil mi? Bak şu açılıyor, motoru görebiliyoruz. Ayrıca bagaj da açılıyor, onu da gösterelim izleyicilerimize. Bagajı da şuradan şöyle bir mekanizma yapmışlar. Şu şekilde açabiliyorsunuz. Arka koltuklar katlanıyor bu arada, onu da gösterelim. Arka koltuklar öne katlanıyor şu şekilde.
Vay.
Hepsinin oynar başlıkları var, kafalıklar. Gayet güzel bir şekilde oynuyor. İleri geri götürebiliyorsunuz. Aynalar var. Aynalar şu şekilde. Şöyle ışığın altına alalım Selim. Daha rahat görsün izleyicilerimiz. Evet, ışığın altında biraz inceleyelim. Aynalardan bahsettik. Dikiz aynası olsun, direksiyon olsun. Bu arada şunu biraz döndürünce direksiyon da dönüyor bakın. Direksiyon da hatta şu açıdan göstereyim. Şu açıdan göstereyim. Şu şekilde direksiyonu şu kapıyı açarak nasıl döndürebildiğimi şuradan göstereyim. Şurada bir parça eksik kaldı. Onu isteyeceğiz Lego'dan. Bu kapı o yüzden çok iyi açılıp kapanmıyor. Ama diğer kapı mükemmel bir şekilde monte edildi.
Hı.
Selim, motivasyonum tamdı. Bitirdiğimde güzel bir şey olacağına inancım tamdı. 2573 parçadan oluşan bir Lego bu. 19 saatimi verdim. Toplam 3 gün mü çalıştım? Evet. Toplam 3 gün. Böyle böyle 19 saat çalıştım. Ve karşımıza bu çıktı. Lego Technic tarafından üretilen, Macaristan'da üretilmiş. Vinci göstermeyi unuttuk. Vinç şuradan şöyle açılıyor. Daha sonra şurada bir mekanizma var. O mekanizmayı döndürdüğümüzde serbest bırakabilirsin Selim. Şunu döndürünce gördüğünüz gibi şu mekanizma sayesinde tekrar çekebiliyorsunuz halatı. Bu arada 6 silindirli motor da gayet başarılı bir şekilde yansıtılmış Lego'ya. Stickerlar vardı. Onları yeri geldikçe zaten söylüyor kitapta. Şu Defender mesela sticker, şu renkler sticker, kapı içlerinde stickerlar var. Çeşitli yerlerde stickerlar var. Onları yeri geldiğinde söylüyor ve yapıştırıyorsunuz. Tabii tekerleklerin ileri geri gitmemesi, yani aracın böyle sabit kalması, sadece şu kadar oynaması Selim'in biraz moralini bozdu. Ben bitirdikten sonra oynamayı planlıyordu ama ancak böyle dekoratif amaçlı kullanılabiliyor ve tabii ki çok şık detaylara da emniyet verilmiş ve şurada merdiven de var, onu da göstermemek olmaz. Size bir de espri yapmak istiyorum. Cem Yılmaz gibi o bir halı satışında işte bu halıyı dokuyanın göz ameliyatı da dahil demişti. Gerçekten gözlerim de çok yoruldu. Oturmaktan belim, dizlerim, kollarım, ellerim çalışmaktan çok yoruldu. Bu yüzden bu Lego'yu yaptıktan sonra hani Lego 1700 lira demiştim. Pahalı bir ama hakkını da veren bir Lego. 1700 lira artı bunu yapanın, yani benim ortopedi ve göz muayenem de buna eklenmeli. Gerçekten çok yoruldum. Selim ileri geri gitmese de ama vinci çalışıyor değil mi?
Aha.
Kurtar bakalım. Bir tane oyuncağın offroad'da kalmış. Şurada kaputu açıp oradaki makarayla, evet, döndür bakalım.
Vay. Ay.
Çek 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 çek. Şöyle kurtar. Heh, tamam yap.
Yok, ben yaparım. Ay. Hadi hadi kanca, hadi hadi.
Heh.
Çok zor bir iş bugün.
Şuradan göstereyim nereyi döndürdüğünü. Orada bir kanca var. Bir kancayı görelim ama. Ay, kanca diyorum pardon. Böyle bir dişli var. O dişliyi çevirince evet. Selim offroad'da kalan diğer oyuncağını Defender'ın vinci ile kurtardı.
Aha.
Evet, şöyle bak, hızlı hızlı. Kurtardık. Artık izleyicilerimize bay bay yapabiliriz Selim.
Bay bay.
İstanbul'dan
Sevgiler, saygılar.
bay bay.